Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere Premise adında bir uygulamayı tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, sizler bu Premise uygulaması sayesinde anket görevleri yaparaktan para kazanacaksınız. Sizler için videonun alt kısmına uygulamanın linkini bıraktım. Oradan uygulamaya ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen Premise uygulamasına geçiş yapıyorum. Uygulamaya girdikten sonra bizleri böyle bir ekran karşılıyor. Bakın aşağıda market, görevlerim, ödeme ve hesap kısmı var. Anketler market kısmına geliyor arkadaşlar. Ve gece 12 ile 1 arası, burası önemli. 12 ile 1 arası anketler bu market kısmına geliyor. Sizler bu anketleri tamamlayaraktan para kazanıyorsunuz. Zaten bir anketin tamamlanma süresi maksimum 3 dakika 4 dakika sürüyor. Yani çok kısa bir süre içerisinde bu anketleri tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen görevlerim kısmına gelelim. Bakın arkadaşlar, bazen uygulama bize ödemesiz görevler veriyor, anketler veriyor. Bakın süresi 3 ila 4 dakika sürüyormuş. Sizler isterseniz bunları yapabilirsiniz, isterseniz yapmazsınız. Zaten yaptığınız takdirde herhangi bir ücret almıyorsunuz. Ödemesiz görev adı üstünde. Şimdi hemen ödeme kısmına geleyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle hemen şeye geleyim. Transfer geçmişine geleyim. Ödeme kanıtını göstereyim. 2021'in Kasım ayında, yani şurada görüyorsunuz, 62 lira 68 kuruş kazanmışım. Hemen şöyle bir geçiş yapayım. Bakın. IBAN numarasına yollamışım. Ödeme kanıtı aldım yani. Bu bir. Bir ikincisi ise 2021 yılının Nisan ayına ait olan 48 lira 14 kuruş tutarında transfer gerçekleştirmişim. Bakın. Sizler de görmektesiniz. Bu başarısız olanlar arkadaşlar, bunlara takılmayın. Ben bunları kendim iptal ettim. Ondan dolayı bu şekilde yazıyor. Yani uygulama ödeme yapıyor arkadaşlar. Peki ödeme alma seçenekleri neler? Transfer seçenekleri şurada. Bakın. Mobile to top up, cash pickup, işte IBAN, Coinbase. Bakın arkadaşlar, ben şahsen mobil ve cash kısmına Yani oralarla hiç ilgilenmiyorum. Sizler de ilgilenmeseniz iyi olur diye düşünüyorum. IBAN ve Coinbase hesabınız varsa oralara çekim yapabilirsiniz. Bakın IBAN'da minimum transfer tutarı 38 lira. Yani 38 liraya ulaştığınız takdirde kendinize ait olan bir bankanın IBAN adresine gönderim yapabilirsiniz. Coinbase için de minimum transfer 40 TL'ymiş. Coinbase cüzdanınıza bu şekilde gönderebilirsiniz. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar. Yani ödeme yapıyor. Ödeme konusunda herhangi bir sorun yok. Ben hiç yaşamadım yani. Çok sık da kullandığım bir uygulama değil. Ama sizler her gün kullanırsanız, düzenli bir şekilde kullanırsanız ödeme eşiğine de çok kısa bir süre içerisinde ulaşırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son olarak videoya beğeni atarsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. En azından emeğimin karşılığı olarak bunu yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.